Evet sevgili zıpkıncı dostlarım, hepinize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar meşhur Emre kardeşim de bugün gene güzel bir dalış yaptık. Çok eğlenceli, zevkli bir dalış oldu. Gerçi dalışın sonuna doğru pişt, balıklarımızı çalma. <laughs> Adam geldi balıkları götürüyor.
Kediyi neredeyse götürüyordu balıkları.
Ee, dalışın sonuna doğru bir kramp girdi bana ama ondan sonra sağ salim atlattık çok şükür arkadaşlar. Emreciğim nasıl geçti bugün senin dalış?
Çok güzeldi arkadaşlar. Su çok bulanık olmasına rağmen yine de güzel av yaptık.
Aynen, aynen.
Balığımızı aldık.
Bayağı bir bulanıktı. Ondan sonra dalınacak bir su değildi ama çok şükür nevalemizi aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Aynen öyle. Bir baraküdamız var.
Evet. Baraküda'yı Emre kardeşim aldı. Güzel, çok güzel bir baraküda. Evet. Evet arkadaşlar.
Ceylan Uğur, Uğur abiden.
Aa, Ceylan bana denk geldi dostlar. Çok güzel. Harika bir dalış oldu dostlar.
Sağlıcakla dalın.
Dur, daha bitmedi. Bugün size aynen bitirmiyorum.
Bitirmeyeceğim.
Değişik bir şey göstereyim. Bugün değişik bir e, farklı bir zıpkında daldım dostlar. Şöyle size göstereyim biraz. Dur. Diverman Tornado.
Tornado.
Torna değil arkadaşlar. Tornado. <laughs> Evet dostlar. Şimdi bu zıpkın konsept konsept bir zıpkın.
Ver ben tutayım abi.
Yeni yeni geliştiriliyor. Ben e, bunda bugün bir dalış denemesi yaptım. Şu anda daha satışta değil. Farklı bir kafası var. Değişik bir kafası var ama son halini almadı. Yani geliştiriliyor. Şu anda daha bitmedi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çok e, stabil atış yapıyor şu anda. Zaten Ceylan'ı bununla vurdum. Videosu da var. Onu paylaşacağım. Ondan sonra e, elcik kabze değişti. İnanılmaz bir e, kabze oldu. Arkadaşlar bazı e, daha önceki nesillere göre farklılıkları var. Onu daha sonra izah ederim. Şu anda daha konsept olduğu için fazla bir ince ayrıntıya girmiyorum arkadaşlar. Evet, hepinize sağlıklı dalışlar. Yüzünüzden maske izi eksik olmasın. Emreciğim ne diyorsun?
Teşekkürler.
Öpüyoruz sizi arkadaşlar.
Bol nefesler.
Mersin'de harika bir yaz havası var. Şöyle etrafı göstereyim. Süper bir yaz havası var arkadaşlar. Deniz mükemmel. Kartal mükemmel uçuyor. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.